Devletin hükmüne herkes boyun eğecektir.
Şimdi sıra Karamanoğlu İbrahim'de.
yirmi üç Oğuz Bey'ine haber salına. Karamanoğlu Osmanoğlu'na töre için sancak açtı denile.
Kurtlar sürüye girer, post giyenin vay haline.
Bir daha konağıma destursuz girer isen seni boğarım Şahabettin.
Ya dirisi, ya ölüsü.
Peşimden gelme dedim.
Mehmed Fetihler Sultanı yeni bölümde neler olacak? Dizide tansiyon artarak devam ediyor. Pontus Savaşı hazırlıkları devam ederken araya Karaman Bey'in gelininin ölümü girdi. Tüm suç Beyazıt'ın üzerine kaldı. Beyazıt intikam almak için verdiği savaşı ve daha fazlasını kazanacak. Kendini aklayacaktır. Sultan babasının karşısına çıktığında ciddi zorlanacak fakat babasına kendisini affettirecektir. Ya ölüsü ya dirisi dedi Sultan Mehmed. İshak Paşa'nın sultana yazdığı takrirde Beyazıt'ı itham etmiş, emirden çıktı diye şikayet etmiştir. Ondan dolayı Sultan Mehmed o sözü söylemiştir. Karaman için elçi gönderilecek. Evrenosoğlu Ali Bey gidip Karaman Bey'ine haddini bildirecektir. Vlad için ters köşe bekliyorum. İçten içe kurulan bir yapısı var gibime geliyor. Hüküm sürdüğü topraklara dönünce isyan ateşini yakacaktır.